Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şöyle bir kirli görüntüsünü sizler için bir çekeyim. Baştan sona. Arabamıza uzun zamandır yoldaydık. Ne yıkama ne yağlatma yapabildik. Şöyle göstereyim. Bayağı bir çamur, kir. Yani bu taraf kilitli. Diğer taraftan kapıyı açarım. Kapı içlerine kadar çamur dolu. Jantlarımız gördüğünüz gibi görünmüyor. Baksanıza Alcoa etiketi bile kaplanmış. Jant göbeklerimizin hali. Kırmızılar yerini simsiyah çamur almış. Dorsemiz yine aynı şekilde. Dolaplarımız. Arka alüminyum jantlarımız gözükmüyor. Michelin lastiklerimiz çamur oldu. Tayfun çamur. <laughs> Arka stepnemiz. Ya bu sefer bayağı bir kirlendi. Bayağı battı. Neredeyiz? Bak Gökay kamyon, tır, iş makinesi, oto yıkama, yağlama vesaire. Pazar günleri de açıkmış bak. Bu olayı seviyorum, pazar günleri. Bugün günlerden cumartesi. Geldik arabamızı dedik yıkatalım. Üç gündür geliyorum. Üç gündür burada sıra bakıyorum. Yani üç gündür boşluk yakalamaya çalıştım. En son dedim ki sabah dedim geleceğim. Cumartesi sabah erkenden geldim saat sekiz gibi. Bakalım yıkatacağız. Şöyle söyleyeyim, normalde aşağı tarafta bir yıkama vardı biliyorsunuz. Orası kapandı. Kapandıktan sonra Samsun'da böyle iyi bir yer aramaya çalıştım. Burada şey var. Ee, ikinci bir Baki var. Samsun'da olanlar bilir. Baki iki diye geçiyor. Onun arka tarafında oto yıkama yeri var. Buraya geldim. Eski gidip yıkattığım yerde olan bir arkadaş vardı, Furkan. Baktım o da burada. Dedim burada yıkatalım. Dorsemizin içi. Şöyle göstereyim. Arabanın çamurunu çekelim. Dün bir hikaye attım. Ee, bir yere bir totem borusu var ya, büyük on iki metrelik bir boru indirdik. Orada çamurlar vardı. Çamura girdik. Battı. Baksanıza neredeyse plaka gözükmeyecek. Balata tozu, çamur, pislik. Bunları güzelce bir temizlettirelim. Evet, başladık. Şimdi Furkan dorsenin içini yıkıyor. Oradan beri verdik hortumu. Basınçlı suyu. Bakalım. Önce dorsemizin içi güzelce ne temizlenecek. İlavelerimizi çıkarttık. Stangamızı yukarıya astık. Tabanı komple boşalttık. İşte güzelce ne güzelce temizlensin.
Evet arkadaşlar, jantlarımıza lastik parlatıcı sürdüm evin oraya gelince şimdi. Mis gibi böyle parladılar. Uzaktan bakınca bir ayrı duruyor. Ayrıca jantların kromunu ortaya çıkartıyor. Evet, arabamızı yağlattık, temizlettik güzelce ne. İşlerimizi bitirdik hayırlısıyla. Evet, yıkama videomuz da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.